Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Memex Token Airdrop projesini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Memex Token Airdrop projesini incelemek istiyorum. Memex Token Airdrop projesinin ana sayfasını incelemeden önce sizlere Memex Token ile alakalı belli başlı bilgileri ve avantajları kısmına değinmek istiyorum. Memex en düşük transfer ücretlerine sahip meme token olarak bizleri karşılamaktadır. Memex toplam 30 trilyon arzı ile Electra protokol ana ağ üzerinde çalışan tamamen merkeziyetsiz ve topluluk odaklı bir meme token projesidir. Şu an için merkezi CEX veya merkeziyetsiz DEX borsalarda listelenmemiştir. Ancak tamamen ücretsiz olarak web sitesi, yarışmalar ve Telegram botu üzerinden veya X hesabını takip ederek siz de Memex Token kazanabilirsiniz. Memex kazanmanın avantajları kısmında değinmek istiyorum. Cüzdan bağlamı yok, çekim ücreti yok, düşük transfer ücretleri, serbest transfer, kolay erişim ve arz azaltımı gibi sizlere avantajlar da sağlamaktadır. Arz azaltımı kısmı nedir diye soracak olursanız, airdrop sonlandığında her borsa listelemesinde kalan arzın bir kısmı yakılacak, burn edilecektir. Bu da sizin sahip olduğunuz tokenlerin daha değerli bir hale geleceğini belirtmektedir. Gelip şimdi sizlere Memex Token'in ana ekran kısmını incelemek ve değinmek istiyorum. Şu anda gözüme çarpan bir kısım, şu anda projenin daha yeni bir proje olmasına rağmen Memex Token 185 binden fazla kullanıcı bu airdrop'a katılmış durumda ve şu anda sahip olduğunda burada gelip bizlere bahsediyor. Aynı zamanda 2 milyon token de claim etme imkanı sizlere sağlamaktadır. Birazdan zaten sizlere bunu göstereceğim. Şu anda daha aşağıya geçmeden önce öncelikle gelip sizlere Memex Token'in Twitter hesaplarını göstermek istiyorum. Zaten incelediğimiz, değindiğimiz bütün kısımların detaylarını videonun açıklama kısmındaki linklerde de bulabilirsiniz. Gelip Memex projesinin resmi Twitter hesaplarını takip ederek, gelip bildirimleri açarak, gelip en güncel haberleri, en yeni bildirimleri, haberleri gelip size anlık olarak takip edebilir ve bilgi sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda Memex Token'in kontrat adresi kısmına da linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan gelip kontrat adresini gelip buradan kontrol edebilir, görüntüleyebilirsiniz. Şimdi aşağıya doğru inecek olursak neden Memex seçmelisiniz kısmında bize 4 tane seçenek sunmuş. Ücretsiz bir şekilde airdrop kazanma imkanı, ultra düşük ücretler, anında transferler, gerçek dünya kullanabilirliği ile bizi neden seçmesi kısmında burada bahsetmişler. Ekonomi kısmına gelecek olursak burada toplam arz seçeneğini gelip görüntüleyebilir, miktarını görüntüleyebilir ve paylaşım oranlarını gelip size buradan da görüntüleyebiliyorsunuz. %43 oranında bir burn edilme durumu da gayet güzel bir detay olmuş.
Aşağıya doğru indiğimizde diğer bir önemli bir detayda yol haritası, roadmap kısımları. Biz şu anda birinci aşamadayız. Bu da başlatma ve airdrop olarak başlıyor. Web sitesinin lansmanı, topluluk oluşturma ve ilk benimseyenlere ücretsiz olarak airdrop dağıtma olarak şu anda mevcut aşama olarak biz başlamış bulunmaktayız. İkinci aşamada 1 milyon sahip, bu da gelip ikinci çeyrekte olacağını bahsetmiş 2025 yılının. Üçüncü aşamada Web3 cüzdan entegrasyonları, bu da gelip üçüncü çeyrekte olacağını bahsetmiş. Bunlar hepsi hedefler. Dördüncü aşamada borsa listelemeleri, bu da zaten bizi ilgilendiren önemli detaylardan bir tanesi. Bu da dördüncü çeyrekte planlanmış. Beşinci aşamada gerçek dünya benimsemesi, altıncı aşamada da ekosistem geliştirmesi. Bu da 2026'nın birinci çeyreği ve ikinci çeyreğindeki hedeflerden bir tanesi. Gelip topluluğumuza katılın kısmında gelip Twitter hesabını zaten sizlere inceledik, gösterdim. Gelip ve Telegram gruplarını sağ tarafta da görüyorsunuz. Gelip Telegram gruplarına katılabilir. Oradan da gelip topluluğa katılarak siz de toplulukla sohbet edebilir ve en güncel haberleri oradan da takip edebilirsiniz. Aktif bir gruplar. Buradan da gelip X'teki destekçileri gelip de görüntüleyebilirsiniz. Burada Memex kazanma hakkında seçeneği zaten en başta bahsettiğim detaylar bunlardı. Gelip burayı da inceleyebilirsiniz. Şimdi gelip sizlere önemli detaylardan bahsetmek istiyorum. Bu da 2 milyon token nasıl claim edebilirsiniz? Gelip buradaki kısma tıklamanız gerekiyor. Zaten sağ tarafta da görüyorsunuz. Mobil cihazlarınızı nasıl yapacağını sizlere oradan da göstermiş oluyorum. Öncelikle gelip Memex tokeni sahibi olabilmek için Omni XEP cüzdanı indirmeniz gerekiyor. Bu da Apple Store'da ve Google Play'de mevcut. Gelip zaten sağ tarafta da görüyorsunuz. Bu cüzdanı indirmeniz gerekiyor ve sonrasında gelip cüzdanı oluşturduktan sonra oradaki adresinize gelip buraya yapıştırmanız gerekiyor. X ile başlaması gerektiğini burada sizlere bahsetmiş. Sonrasında gelip buraya onayladıktan sonra claim seçeneğine tıklıyorsunuz ve siz de gelip bu şekilde token claim'ini başarılı bir şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Bu da 24 saat içerisinde hesabınıza gelmiş oluyor. Gelip zaten buradan da indirim seçeneğine doğrudan gidebilirsiniz. Şimdi diğer bir kısmı sizlere gösterecek olursak dediğim gibi gelip buradan cüzdanı indirebilir. Buradan da gelip kontrat adreslerine erişim sağlayabilirsiniz. Zaten sağ tarafta bütün detayları sizlere göstermiş oluyorum. Gelip bu şekilde yapabilirsiniz. Telegram gruplarına katılabilirsiniz. Gelip Omni XEP cüzdanı indirebilirsiniz. Ve oradaki hesabınıza gelip oradaki cüzdanınızı oluşturduktan sonra gelip cüzdan adresinizi gelip buraya girerek gelip 2 milyon Memex token'de claim edebilir ve sahibi olabilirsiniz. Tekrardan belirtmek istiyorum. 24 saat içerisinde hesabınıza gelmiş olacaktır. Gelip bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Zaten Memex token ile alakalı videoların devamı gelecek. İlk video olarak sizlere bunları göstermek istedim. Videoda değindiğimiz, anlattığımız bütün kısmın detaylarını açıklama kısmındaki linklerde de bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Memex Token Airdrop projesini inceledim. Videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.